Lionel Messi'nin bu halini biliyor muydunuz? Lionel Messi'yi sahada izlediğinizde büyüleyici bir sanat eseri gibi hareket eden bir futbolcu görürsünüz. Ancak birçoğumuzun bilmediği bir gerçek var. Messi çocukken son derece utangaç biriydi. Arkadaşlarıyla konuşmakta zorlanır, kalabalık ortamlardan çekinirdi. Öyle ki ailesi bile onun sakin ve içine kapanık yapısını kırıp kıramayacağını merak ediyordu. Ama iş topa dokunmaya geldiğinde her şey değişiyordu. Sahaya adım atar atmaz sanki tamamen başka biri oluyordu. Çekingen çocuk topla dans eden bir sihirbaza dönüşüyordu. Sessizliği sadece onun yeteneğini daha da büyülü kılan bir perdeydi. Bugün bile Messi'nin saha dışındaki tavırları herkesin dikkatini çeker. Dünyanın en büyük futbol yıldızlarından biri olmasına rağmen gösterişten uzak ve mütevazı yaşam tarzıyla örnek olmaya devam ediyor. Onun sessizliği fırtına öncesi bir sessizlik gibi. Sakin ama etkileyici. İşte Messi'nin gerçek sırrı burada yatıyor. Sessiz bir çocuğun nasıl futbol dünyasının en büyük efsanesine dönüştüğünü izlemek, insanlara asla pes etmeme ve kendi iç gücünü bulma konusunda ilham